Başlıyoruz abi.
Şimdi burada bizim admin panelimiz var. Admin panelinde hemen şuradan görebiliyoruz. İndirmeleri anında ve şifreli olarak devam ediyor. Mesela burada sabah konuştuğumuz yazılarımız var. Burada gördüğün gibi birebir aynı. Evet. Birebir aynı. Az önce merhaba günaydın yazdığımda gördüğün gibi aynı menüden görebiliyoruz. Şahin Cindioğlu benim amcamın oğlu, o da arkadaşımız.
Olan.
Şöyle gördüğün gibi menümüz birebir aynısı. Fotoğraf paylaşacağız şimdi arkadaşlar. Örnek. Bak oldu. Bu tarafta gördüğün gibi anında eş zamanlı web tarafında yanında konum gönderme. Bütün özellikleri çalışmakta. Menülerimiz birebir aynı. Ayrıca burada biz bunları yükledik. Beşiktaşlıysa stickerlarımız da geliyor. Profilimiz var.
Onun başına bir eklememiz gerekiyor.
Durum özelliğimiz var. Durum özelliğimiz birebir olduğu için şöyle kapattığımızda burada Kamapp'ı görebiliyorsunuz. Seyredelim bizim yerli YouTube kanalımız. İsmim Nihat Cindioğlu. Kamapp Messenger'ı arkadaşlarımla beraber bunu geliştirmeye çalıştık. Yaklaşık 4 yıllık içinde. Bunu geliştirirken tek amacımız yerli ve milli olmamız, dışa bağımlılığımızın tamamıyla kesilmesi ve dataların Türkiye'de olması. 4 yıllık bu süreçte bildiğiniz gibi 3 yıl geliştirmeye çalıştık. 1 yıldır işte koronavirüsü nedeniyle herhangi bir güncelleme yapmadık. Bugün tarihiyle işte arkadaşlarımızla tekrar toplanıp yeni güncellemelerle kendimizi geliştirmeye devam ediyoruz. Kamapp Messenger olarak biz bunu 3 ayakta yapıyoruz. Burada backend, iOS, Android ve web client olarak gördüğünüz gibi web tarafı tamamıyla hazırlandı. iOS, Android olarak da işlemlerimiz hazır. Sadece küçük ufak bug'larımız, hatalarımız oluşmakta. Bunu gün geçtikçe geliştirmeye çalışıyoruz. Vatandaşlarımızdan sadece bizleri takip etmesini ve hatalarımız olduğunda bize geri dönüş yapmalarını rica ediyoruz. Kamapp Messenger'ı sosyal mesajlaşma uygulaması olup anlık ileti, videolu görüşme, görüntülü görüşme veya ses gönderme, konum paylaşma, kontak list paylaşma, bunun gibi bütün özellikleri paylaşabilirsiniz. Bunun yanı sıra Bu kayıtların tamamı Türkiye Cumhuriyeti'nde ve kendi Gaziantep'teki serverlarımızda kayıt altına alınmaktadır. Şimdi Kamapp Messenger olarak da bizim yerli yazılımımız olduğu için dışa bağımlılığımızı kesiyoruz. Burada başka insanların eline geçmediği sürece daha güvende olmamızı sağlayacak. Bizim temel sebeplerimizden bir tanesi de yerli ve milli olduğumuza, dışarıya bağımlı olmadığımızın kanıtıdır. Ve bunu göstermek için 4 yıllık bir AG projemize hala devam etmekteyiz. Kamapp Messenger olarak gizlilik sözleşmesinde her şeyle güvenli ve şifrelenmiştir. Tamamıyla datalar Türkiye'de kaldığı için herhangi diğer firmalarla paylaşılmamaktadır. Kamapp Messenger yerli ve millidir. Bütün dataları kendi storage'larımızda kayıt altındadır. Bizim herhangi bir paylaşım veya bilgileri dışarı verme gibi bir ne lüksümüz olabilir ne de herhangi bir güvenlik açığımız olabilir. Bu aşamada diğer operatörlerin bilgi paylaşımı yapması, bir de sizden onay alması için yaptığı karar neticesinde bizim Kamapp indirme sayılarımız gün geçtikçe artmakta. Yaklaşık şu an database'imiz üzerine 100 binin üzerine geçmeye başladık. Burada Kamapp Messenger'ın hep şeyini soruyorlar. Gelir modeli nedir? Biz Intangible Assets, biz bunu şerifiye diye geçiyoruz. Mesela şunu yapıyorum.
Şok marketlerden veya
Şöyle. Şimdi burada şurada işte Kamapp Messenger'da bizim iletişim, tasarım, altyapı ve çözüm, yeni özellikler, dosya yazıcı, Kamapp Messenger'ın hepsini burada birebir anlatıyoruz.
otomatiklerden
Biz bunu işte basının gözünde Kamapp ve buradaki vav'ları görebiliyorsunuz. Kur'an-ı Kerim'in iki tane vav, ortasında cami şerifemiz var. Evet, şimdi farkına vardık.
66-65.
İşte de.
Mesaj gelmesi gerekiyordu. O.